Balıkesir Otoyol Jandarma Komutanlığı'nın teşkil edilmesini müteakip İvrindi Gökçeyazı Jandarma Karakol Komutanlığı atıl durumda bulunan lojman binası hizmet binasına dönüştürülerek yapımı Jandarma İstihkam Komutanlığı İşgücü marifetiyle tamamlanmıştır. 25 günde bu onarım ve bakım faaliyetleri bitirilmiştir. Otoyol Jandarma Komutanlığımızın tüm vatandaşlarımıza ve jandarma teşkilatımıza hayırlı olmasını diler. Hepinize saygılar sunarım.
Özellikle şehrimizin huzur ve güvenliği noktasında jandarmamız çok önemli bir rol oynuyor. Vakaların önemli derecede düştüğünü görüyoruz. Ben bu noktada da özellikle Sayın Valimize ve komutanımıza teşekkür etmek istiyorum.
Jandarma Teşkilatımız son yıllarda Sayın Bakanlarımızın da gerçekten çok büyük destek ve gayretleriyle donanım olarak, ekip olarak gerçekten çok üst düzey bir duruma geldi.
Açılışını yapmak üzere buraya toplanmış olduğumuz bu güzel binanın hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.